Merhabalar efendim, ben Vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda biliyorsunuz ki benim bir serim vardı. Gülersen beş yüz lira senin. Bunun ikincisini çekiyoruz şu anda. Ve e, Discord'dayım. İnsanlar videoları atmış. Bu sefer güzel atın dedim çünkü kötü atıyorlar ve gülmüyorum nedense. Velhasıl kelam private sunucumuza gelmek istiyorsanız açıklamadaki Discord'umuza katılabilirsiniz. Zaten şurada update kanalımız var bizim. Buraya muazzam update, yani Growtopia'nın en büyük update'ini getirdik arkadaşlar biz. O yüzden gelip oynayabilirsiniz. Zaten bunun videolarını önceki videolarımda çekmiştim. Onları kanalımdan seyredebilirsiniz. O zaman izninizle ben başlıyorum. Bu arada video like atıp yoruma private'deki dünyanızı yazarsanız, bakın bu çok önemli. Lütfen iyi dinleyin bak. Video like at, yoruma private'deki dünyanı yaz. Herkese beş D L vereceğim. Yani herkese vereceğim. Yeni bir teslimatçı aldım. Bir tane developer kardeşim. Herkese tek tek gidip beş diamond block verecek. O yüzden video like atıp sadece yorum kısmına yani şey yazacaksın. Ee, dünyanı yazacaksın. O kadar. Şimdi başlayalım abi. Kendini komik sanan on iki yaşındaki kardeşimizi yerine <laughs> uğurluyoruz. Bu arada bunlar da komik değil. Ben buna baktım da neyse. Bu ne abi? Dur bir şey test etmem lazım. Ses bir iki tamam. Komik değil.
Update hadi gel. O zaman uçak geliyor.
Bunu yüz kere gördüm abi ya. Her yerde. Bu tarz şeyler. Ya beyler bunu attınız zaten ya. Allah Allah. Bunu tanımıyorum.
Selam arkadaşlar. Daha yeni bir parkta serverına rastladık. Ee, serverlarını siz de yayınlanmayacaksınız. Ee, beş yüz Almanya'dan selamlar.
Beyler ne montaj yaptınız belli oluyor ya.
Şimdi de Kaan geliyor. Jetzt kommt Mister Kaan.
Hı. Hadi Kaan oğlum. Oğlum neden böyle videolar atıyorsunuz? Hiçbiri komik değil bu arada.
Baldır ne arıyorsun aşağıda yardım?
Oğlum bunu attınız abi. Niye aynı şeyleri atıyorsunuz? Mal mısınız ya? Allah Allah.
Osurumak. Osuramazsın.
İsmin çok farklı.
Ananı sikeyim.
Antalya çıksaydım seni ne olarak görmek isterdin?
Profesyonel otuz bir.
Yok.
Simsiyah bir gece öfkesiydi sözlerim, hayat kırmadan anlat hislerimi, yarım kalan sigara boş şişeyle yan yana onlara kadar şimdi bana.
Aga bak burada adam değişik bir şey yapsa gülebilirdim bu arada gerçekten. Abi ben sekiz yaşındayım. Dün sadece kalın acı biber yedim. Küçük. Neyse. Kanka Allah aşkına bu komik bir video mu yoksa normal bir edit mi? Yani niye böyle yapıyorsunuz anlamıyorum. Hadi bakayım bu ne yapacak acaba? Biri arıyor. Neyse. Arasın ama. sıfır sekiz yüz elli numara. Açmayacağım. E aga. Tamam eyvallah. İkisi arasında bir fark göremiyorum. İkisi de aynı kişilik abi. Komik değil.
Yani e, bir anlamda diğer anlamda da tahrik olmama challenge olacak arkadaşlar. Gerçekten azıp azmadığımı nereden anlayacaksınız onu da
Güzeldi bu. Güzel. Ama ben gülmem bu arada. Ben cidden hayatta gülmem. Yani var ya sikseniz gülmem burada. Ben dünyanın en komik videoları da atılsa ben gülmem. Pardon.
Ulan şerefsizler, ben ne zaman Allah'a küfür etmişim? Ispatlasanıza şerefsizler, ispatlasanıza. Ispatlayamazsınız, dünyanın en şerefsiz insanlarısınız siz sizler. Şerefsiz.
Komik değil.
Geri zekalı hayvan.
Peki aga, atmayız. Cenk Hoca. Peki aga. Sik. Başka bir video kalmadı adam gibi bu arada yani. Komik olmasa da atayım dedim. Komik değilse neden izleyeyim? Ha bu video ne acaba? Dur çok merak ettim. Oğlum Neşet Ertaş'a da dalga geçmeyin ya.
Kadınla erkek arasında
Hoş geldin.
Ne haber, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın.
İyiyim.
İyileri sikiyorlar.
Ben sana ne yaptım ya?
Am göt meme cüksik yarrak taşık otuz bir.
Sen kalk gel kendine. Ben yalan bir dünyanın içindeyim.
O zaman yalanmamış bir dünyanın.
Neden gelip bana kızacağına, isyan edeceğine bana evlenme teklif etsin?
Sana ne yarram?
Benim küçük dünyama aşk oyunlarımı oynamaya geleceksin Don Carlo.
Ne donun?
Size yemin ediyorum en komik video buydu bu arada. Size yemin ediyorum şaka yapmıyorum, en komik video buydu.
Dile benden ne dilersin?
Araba.
Gene ne yarrayan bir edit yaptınız acaba?
Ne var içinde bunun? Çok ağır. Önemli bir şey değil ya. Tamam oğlum sal o zaman. Saldım. Ne var bunun içinde? Çok ağır.
Ananın yarra.
Ne var bunun içinde? Çok ağır. iki yüz kırk volt Fatmaster Pro beş bin patlamaz, yırtılmaz, kauçuk kaplama ve özenle dizayn edilmiş gerçek bir hissiyatla altı kat ayarlanabilir hızda titreşimli amcık. Ne var bunun içinde? Çok ağır.
Sadece ölüler görür.
Bunu izledik.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Teşekkür ederim uğraştığın için ama gülmedim.
Bana Ferrari alsana baba.
Alırım oğlum, bunu da alırım.
Ya ama baba.
Okey. Bu arada çocuk böyle kafa sallamıyor. Kamerayı salladığınız için çocuk sanki böyle bir melodi mırıldanıyormuş gibi gözüküyor. Halbuki çocuk normal bağırıyor. O yüzden bana işlemedi abi. Kurgu.
Bu cuma BİM'de lisanslı çocuk takımı altmış dokuz lira.
Tatlıymış.
Canım abime kendi ellerimle tava keki yaptım.
Canım abim önce kayışları yağladı, sonra kekini yedi. Canım abim ilk çocuklarına yedirdi, sonra kendisi yedi. Canım abim uyuyan arkadaşını uyandırıp kek yemeye davet etti. Canım abim son kontrolleri yaptı. Canım abim kek
Yeter tamam. İlk başta gülecektim az kalsın. Güzeldi bu da. O kadar. Bu videoda hiç gülmedik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, like atmayı unutmayın. Like atan herkese biliyorsunuz ki beş T L vereceğim. Like atıp yoruma private'deki dünyanızı yazın. Bize size private server'da beş tane mutluluk vereceğim. Bu video buraya kadar da açıklamadan private server'ımıza gelip oynayabilirsiniz. Oynarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.